Tamam, köpek almayak.
Ama böyle güzel oldu.
Hadi.
Dur bir dakika kanka. Dur. Başlama kanka.
Hayır.
Dur.
Ha, alacağın her şeyi aldın mı?
Hazır. 3, 2, 1.
Hazır.
Şimdi şey yapıyorum.
Gel gel. Gel trek dükkan.
Dur bir dakika ya. Sandık açıldı ha.
Ananı. Ananı ev yanıyor.
Söndür.
Sen de söndür, sen söndür, söndür, söndür.
Söndür. Bende şey yok. Bende bir şey yok. Bende bir şey yok.
Elle söndüreceğim mal. Tamam gel. Yok, TNT olur mu? Aa. Ya envanteri koruyor. Ananı. Ya envanteri koruyor. Ya eşyalar gidecek. Ya mal, eşyalar gidecek diyorum ya.
Ne
Allah siktir git. Nasıl yaptın onu? Ya of. Eşyalar gitti ya. Hadi üç.
Sen geliyor musun? Ben sana ekmek veriyorum.
Tamam, hayır, ben fakirmişim.
Ah ne kadar. Dur bir ayağı ben şeyden kalkacağım. Ah ne kadar güzel bir gün.
Fakirim.
Dışarıya bakayım da şöyle. Ah. Of güzel bir gün.
Çok fakirim.
Bu ses nereden geliyor ya?
Allah rızası için yardım edin.
Hey dostum.
Ne yapıyorsun lan trek kafa?
Ne diyorsun lan?
Ya mal ya, ne yapıyorsun?
<laughs> Adamın yiyeceklerine bak. Ha ben sonunda arkadaş oluyorum.
Bu ne onun?
Bu ses nereden geliyor ya?
Aa.
Ben bir bakayım hele.
Ananı sikeyim.
Aa gel dostum.
Dur.
Hey hey.
He.
Hey.
He.
O ses senden mi geliyor?
He. Ha, evet abi, ben çok fakirim.
Benim evimde yaşamak ister misin?
Bak yemek olarak kemik var bende abi. Tavuk. Bana tavuk veriyorlar. Tavuk kendi yiyorlar. Gidiyorlar. Ha?
Hadi gel benim eve.
Tavuğun bana etini vermiyorlar. Tavuğun etini yiyorlar.
Hadi gel lan benim eve.
Bana da kemiği veriyorlar.
Benim eve gel. Yürü. Yürü.
Çöp diyor.
Yürü.
Tamam lan, ne bağırıyorsun? Bu ne biçim ev lan böyle? Bir sürü zili var.
<laughs> Yürü yürü.
Abi bu ne? Bu ne? İki tane köpeği var çocuğun. Bu ne abi, bize bu bir şey mi diyor bize?
Yürü yürü.
Bu tamam lan, ne oldu?
Yürü yürü. Sen şaşırıyor musun?
Al. Al. Aa.
Hiç kimseye söyleme, tamam mı?
Tamam.
İstediğin her şey senin.
Kan senin boyun nasıl bu kadar ha? Nasıl istediğim aşağı? Bu fıçılarda bir şey mi var? Yok.
Sana şimdi bir şeyler vereceğim.
Ver.
Mesela al bakayım şunu, şunu da al bakayım.
Tamam, bu kadar mı?
Hayır daha var. Al bakayım şunu da.
Oo. Ben çok açım ya. Daha bir şey var mı?
Var. Aa. Dur sana.
Tavuk istiyorum ben, çok istiyorum.
Dur veriyorum tavuk.
Tavuk. <laughs> Tamam abi, tamam, teşekkürler abi.
Ah. Tavuk.
Adamsın abi.
Hadi koş bakayım hemen.
Ya baba hayır.
Akşam oldu, hadi yıkanacaklar onlar da.
Hayır dur.
Sen de öyle. Baban çağır, baban koyacak.
Ya dur. Hayır hayır.
Ne hayır ya?
Ya video çekiyorum, dur.
He?
Dur video çekiyorum.
Bitir hadi.
Ya bitmeyecek.
2 dakika kaldı.
Ya ne 2 dakikası?
Bir dakika. 30 saniye.
Daha ya ne? Ekmek yiyorum ya.
10 saniye.
Tamam tamam.
34 tane kaldı. Yarısını yedim ya. Lan. 50 lira niye takılmıyor? Ha, şuraya takılıyor doğru.
Dostum.
He.
İyi misin?
Mal havaya fişek niye vermiyor? Nasıl uçacağım?
Bu kapı niye açık?
Sen bana mal mı dedin?
Ya.
He?
Aa.
Geç bakayım şurayı seni cezalandıracağım. Geç.
Ah.
Geç. Al sana.
Ay çok acı sanki. Ay oklava. <laughs>
<laughs>
Ya olur bu ne?
Şimdi işin bitti senin.
Doğum günümü kutlamak için buraya pasta koyacağım.
<laughs> Hey buraya gel buraya.
Hepsini yiyeceğim. İş, o beni bilmiyor. Ben burada yemek yiyorum.
Sana ödül vereceğim.
Arkadaşlar çok açım. Lütfen abone olun.
Sana ödül vereceğim.
Çünkü 1000 abonede para kazanıyoruz.
Sana ödül vereceğim gel.
Dur lan dur dur.
Hey dostum sana ödül vereceğim.
Ne dostu lan, ben burada pasta yiyorum.
Öyle olsun.
Havada niye doyuyoruz bu arada?
Hey bir bak buraya bak.
Bir sürü pasta. He.
Ben ne istiyorum?
Havaya tavana gel. Tavanda var.
Gelemiyorum oğlum.
Ay yiyor bir tane.
<laughs>
Lan pasta kendiliğinden yeniyor. Pastayı kendiliğinden yiyor lan. Çok açım ya. Lan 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 lan. Şu da bitecek. Bitti bitti.
Hey buraya gel yoksa sana küserim.
Hop uçtum uçuyorum. Lan bir şey ölmedim. Bir dakika bug oldu lan. Lan mal. Havayı fişek niye vermiyor? Nasıl uçacağım ben şimdi Allah Allah.
Sen gelmiyordun değil mi?
Ben daha doymadım. Biftek yiyeceğim.
Gelmiyordun değil mi sen? Değil mi? Bana pastandan vermiyordun değil mi?
Hı hı, dur dur vereceğim abi.
<laughs> Tamam gerek kalmadı ama bana bir daha öyle yapma, tamam mı?
Al.
Hayır istemiyorum.
Lan mal o zaman niye bana sikiyorsun ananı?
Ne dedin sen?
Hayır beni niye dövüyorsun yani o anlamda dedim.
Benden hemen özür dile.
Bakın küpüm oldu.
Özür dilerim. Al abi al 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 pasta abi.
Tamam 4 tane yeter.
Al.
Ay şunlar da sana kalsın.
Ha mal bu 4 tane olmuyor ki. Abi al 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 abi.
Bak. <laughs>
Üstüne çıkan.
Yeter. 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 Yeter bak yeter.
Aa! Aa! Daha pasta var mı abi?
<laughs> Ver. Ama blok var. Olur mu blok?
Eve gir, eve gir. Sikecek beni. Ne alaka? Abi, abi yapma abi. Yapma
Saklandım.
abi.
Çıktır geç oraya.
Abi, abi. Samet Parlak olayım mı? Evet. Çocuk beni hapishaneye attı. Ve buradan kaçmaya çalışıyoruz. Abi bir şey diyeyim, ışık mışık ver.
Tam ışık burası. Yarın buradan kaçarsan senin ağzını burnunu dümdüz ederim.
Sonra yarın olmuş.
Yarın oldu şu çocuğa bir bakayım. Lan kaçmaya mı çalışıyorsun sen?
Yo. Ben buradayım abi.
Emin misin? Emin misin lan?
Abi bak gidemiyorum abi.
Ultra zekiyim ben.
Bak abi Abi bak kıramıyorum abi.
Ultra.
Çok kötü abi bak abi.
<laughs> Ultra zekiyim ben. Ultra.
Tamam abi.
Ama
<laughs> Abi vurma amına.
<laughs> Yaman lan yapıştı. Kırma lan. Kırma lan. Kırma. Senin oraya koy bakayım oraya. Koy lan. Geliyorum lan peşine. <laughs>
Sikeyim.
Ya bu ne? Gelemiyorum.
Samet Parlak hapishanesi. Samet Parlak hapishanesi.
Samet Parlak. <laughs> Samet Parlak. Evde doğdu çakal. Çakal, çakal, çakal. Çakal. Neredesin? Çakal. Lan kırma kırma. Kayra o kadar emek veriyoruz, kırma. Kırma. Tamam vurmayacağım. Özür dile.
Vurdum.
<laughs> Özür dile vurmayacağım.
Özür dilerim abi.
Bir daha evimi kıracağım mı?
Abi tamam abi.
Bir de evimin parçalarını düzenle hemen.
Abi.
Tamam mı?
Toprak niye koydum buraya?
Lan evimin parçalarını düzenle, tamam mı?
Tamam.
Tamam mı lan?
Tamam dur.
Hadi.
Bitti. Ya tamam. Tamam.
Senin ben. Neredesin lan? Tamam yanıma gel.
Tavanda.
Söz bir şey yapmayacağım.
Ah geldim.
Arkadaşa yayın mı? Eskiden ben de senin gibi çok fakirdim. Bana hep böyle davrandılar.
Nasıl zengin oldun? Nasıl zengin oldun?
Onları hep böyle yendim. Böyle vurdum. Bir tane abi geldi, zengin olmak ister misin dedi. Ben de evet dedim. Sonra geldi bana dedi ki al bu oku git onlarla vur. Pardon. Vurdum. Çocuklar bir <laughs> öldü var ya. Çocukların <laughs> lalesi çıktı.
Hadi yavrum. Hadi kanka.
Sonra ağladılar, zengin oldum
Kanka hadi bitir.
Ha,
paralarını alıp.
Annem bekliyor.
ha, tamam.
Çabuk çabuk çabuk.
Bay bay.
Evet arkadaşlar gördünüz, hikaye yaptık.
Çabuk. Ver Samet'im git.
Bu videoda bakın. Hepinizi seviyorum. Bay bay.